Galatasaray'da transfer hareketliliğinin içinde adı yüksek sesle dillendirilmeyen ama alttan alta ilmek ilmek işlenen bir Sacha Boey süreci var. Bayern Münih'te istediği süreyi bulamayan ve Alman ekibi tarafından satış listesine konulan Fransız sağ bek için sarı kırmızılılar stratejik bir planlıyor. 15 ila 17 milyon euroya bitebilir. Transfer komitesinde yaptığı değerlendirme toplantısında adı geçen adaylara, Noa Lang, 30 milyon euro gibi yüksek bonservis bedelleri bağlamak yerine, Galatasaray'ı ve ligi bilen Sacha Boey'u getirme fikri öne çıktı. 15 ila 17 milyon euro bandındaki tekliflere evet denebileceği fikri ciddi ciddi konuşuldu. Bu rakam, Boey'in 30 artı 5 milyon euroya satıldığı düşünüldüğünde makul bir dönüş olarak yorumlandı. Okan Buruk'u çok rahatlatacak. Boey dönerse Okan Buruk'un birçok mevkide rahatlayacak. Sağ beke Boey'un gelişiyle, Roland Sallai ön tarafa, kanat forvet, kaydırılabilecek. Kanat eksikliği doğrudan giderilecek. Sezon başında yüksek bonservisle, yaklaşık 30 milyon euro, kadroya katılan Singo, asıl bölgesi stopere dönecek. Bu sayede Davinson dinlendirilme fırsatı bulacak. Singo gerçek mevkiinde görülecek.